Selam arkadaşlar. Hemen videoyu bitirip kitaplarımla ilgilenmeye çalışıyorum. Bazı insanlar neden daha başarılı olur? İcat çıkarmıyoruz değil mi? Bunları muhtemelen birazını, şunlar zaten okunması gerekenler. Beyhan Budak ve Hikmet Anıl Öztekin'den muhtemelen onlardan dinledim. Bunlar da Y D S için arada bir daha başlangıç seviyesinde olduğum için okurum. Reklam yaptığımıza göre devam edebiliriz. Şimdi birincisi biraz fazla öveceğim şu anda P E G M'yi. Bu yüzden herhangi bir reklam, işbirliği gibi ara altında bir şey aramayın. Öveceğim çünkü bayağı öveceğim. İkincisi detaylı bir analiz yapmayacağım. Detaylı analiz için daha önceden elli dakikalık bir videom vardı. Onu izleyebilirsiniz. Sınava en yakın deneme bence PEGEM. Ben bunu zaten çözerken daha çok fark ediyorum. Hani PEGEM diyorum, başka bir şey demiyorum ama burada hiçbir şekilde yüzde yüz hani siz şey sanıyorsunuz. Şöyle bir algı oluşmaya başlamış. Sanki matematik soruları mesela kolaysa ya da Türkçe sınava yakın değildir. Sınavda bu kadar kolay gelmez gibi düşünülüyor. Halbuki sınav soruları zor değil. Gerçekten daha temiz sorular var. Yani zor olunca bu kadar zor gelmez diyorsunuz. Kolay olunca bu kadar kolay olmaz diyorsunuz. Bu yayın evleri size ne yapsın? Sadece şöyle bir şey var. Yani mesela bir yayın evinin biraz vatandaşlığı garip olur. Birinin biraz daha coğrafyası işte şey kalır, yavan mı kalır diyeyim artık ama genel netinize ve genel öğrenmeye bakın siz. Hani her şeyde de illa net hesabı da önemli değil. Tabii ki netimiz yüksek olunca bizi motive ediyor. Ama önemli olan bizim denemelerden ne çıkardığımız, kendimize ne aldığımız. Yani sen gerçek sınavda yanlış yapacağına, ben her zaman öyle söylerdim. Bazı doğrularımız çünkü tesadüfen doğru yapmış oluyoruz. Hani burada yanlış yapayım da yeter ki sınavda doğru olsun. Beni doğruya götürecekse buradaki yanlışlarınızdan o yüzden lütfen korkmayın, kaçmayın. Zaman yetiştiremiyorum diyorsunuz. Ben bunu erken bile bitirdim. Yani çok aşırı uzun soruları yoktu ama yine de güzel soruları vardı, matematik için söylüyorum. Zaman yönetiminin en önemli şeyi turlama taktiği. Ben de bunu Enes Hoca'dan öğrenmiştim zamanında. Kendime uygulamıştım. Yani turlama tekniğinin basit mantığı bellidir ama kendine uyarlaması sana kalmış. Ben her zaman söylüyorum, yüzde yüz kimseden bir şey alma. Kendi yöntemini de bul. Matematikten işlem hatası yapıyorum diyorsunuz. Niye üşeniyorsunuz? Yani mesela şöyle bir e, rasyonel sayılar oluyor. Şöyle yazıyor. iki saat kafandan hesaplama. Yani sen işlem hatası yapıyorsan bunu şöyle yaz mesela. Uzun uzun yaz. Bu yüzden hani üşenme ve artistlik de yapma. Kimseye burada zeka gösterisi yapmıyorsun. Sonuçta senin geleceğin söz konusu. Ama burada yavaş olma yani. Hani bunu her şeyi yazayım diye yavaş davranma. Fakat olabildiğince üşenmeden çöz. Yani böyle ve ben mesela normalde dik oturun derler e, sınavda. Ben sınavda gömülürüm resmen, kafamı e, kitapçığın içine gömerim adeta. Kendimi dış dünyaya kapatma şeklimdir bu. Yani kendi yöntemini bul. Bu yüzden dikkat dağınıklığınız oluyor biliyorum. İlla ben dik oturacağım işte bilmem şey yapacağım, böyle değişik şeylere girmenize gerek yok. Ama matematikte işlem hatalarının çoğu bundan kaynaklı. Yani bir şey yazıyoruz, işlem yazıyoruz. Kafandan hesaplama. Hani elde var bir dediğinde şuraya bir yaz. Bundan utanılacak ya da Dediğim gibi kimseye zeka gösterisi de yapmıyorsun burada. Önemli olan sıfır virgül yirmi beş puanlar bile, net bile, küsuratlar bile seni birçok kişinin önüne geçirebilir. Bu yüzden çok artistlik yapmadan matematik sorularını çözelim. Dün söylemeyi unuttum. Optik form muhakkak edinin. Bir yerlerden bir şekilde alın artık. Optik form doldurun. Yani ben doldurmuyorum ama siz doldurun. Ben sayfa sayfa yapıyordum ya da şöyle Türkçeyi tamamen bitirip Türkçeyi işaretliyordum. Ama yine size hangisi uyarsa bunları şimdiden başlayın ki sınava yakın böyle bocalamayın. Saat tutarken işte kronometre tutayım, çalar saati ayarlayayım. Kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Olabildiğince duvar saati. Bakın bunlar ufak detaylar gibi gelir. Yani bunu çeyrek geçe çözmek bile çok önemlidir. Ee, sınavda stres yapmamak için, sınavda farklı bir şeyle karşılaşmamak için şimdiden birçok şeye hazırlıklı olmanız gerekiyor. Bir diğer böyle çok basit gibi görünen olay su. Çok fazla tuvaletiniz gelmeyecek şekilde tabii abartmayın su içmeyi ama beyin kurur. Beyin kuruduğu zaman çalışmaz. Burada mesela su içmek o kadar önemli ki. Bazen oluyor bende de hani kafa çalışmıyor artık. Kafa almamaya başlıyor. Hemen orada bir yudum iki yudum su içiyorum. Bu yüzden yani böyle basite aldığınız oradaki su içme olayı bile gerçekten bence denemelerde işe yarıyor. Stresle ilgili daha sonra ayrı bir video çekmek istiyorum ama yani bir kere bu hayati bir şey değil. Hayati bir şey gibi görmeyin. Ben sınav anında yaşadıklarımı anlatacağım size. Yani astım vesaire onların durumları da olduğu için ben de yani daha önce o süreçte çok sıkıntı yaşadım. Öyle olunca sınavın Türkçeden ikinci soruya geldim. Kalbim duracak sandım. Bunu atlattım yani. Bunu atlatmamın nedeni de Semra dedim saçmalama. Yani tamamen kendimi bir dakika böyle sınavda motive ettim. En olmadı iki sene sonra bir daha bu sınav var. Ama yani hayatından önemli değil. Bu kadar aşırı yok. Kalbim duracak. Şöyle olacak. Bir de ben öyle sınav stresi yaşayan bir insan değilimdir normalde. Ben bile o stresi yaşadıysam gerçekten stres yapılacak bir şeymiş demek ki dedim. Ama işte dediğim gibi bunu bir hayati bir şey gibi görmeyin. Sadece benim için sınav çok rahat aktı geçti ondan sonra. Bunun da nedeni gerçekten denemeler. Ne kadar çok soru görürsen, ne kadar çok, mesela iki bin on altıyı anlatayım. Gene videodan kayıyorum biraz ama iki bin on altıda sırtımdan böyle terler akmıştı. Bakın sorular zor olabilir ama ben de deneme çözmemiştim. Yani on üç değil de ben altı yanlışla da kurtarabilirdim. Olmadı. Neden? Az deneme çözdüm. Hani sınavla ilgili hep böyle tarihe yoğunlaşmaktan, işte Türkçe'de böyle çok bocalayınca gerisi zaten hiç önemli olmadı. Neyse, stresi yönetmek için de en iyisi gerçekten deneme çözmek. Denemelerde net hesabı yapıyoruz evet ama böyle düştüğü zaman da böyle moralinizi bozmayın. Bunu nasıl toparlarım diye düşünün. Konu eksiğin varsa konuya dön. Ne bileyim coğrafyan son zamanlarda hep böyle yanlışsa, bir iniş bir çıkıştan bahsetmiyorum. Sürekli yanlış gidiyorsa bazen dersler unutuluyor. Git genel tekrar videoları izle. Bunu ayarlamayı da yine size bırakıyorum. Denemelerde bir de şu konu var. Vatandaşlık konusu. Vatandaşlık benim kendi normal hazırlandığımda da öyleydi. Mesela dokuz net yapıyorsam biliyordum ki iki bin on altıdan da bu tecrübem vardı. Mutlaka sınavda on üç on dört yaparım diyordum ve on dört tane netim vardı zaten. iki bin on altıda da öyleydi. En iyi yaptığım ders vatandaşlıktı.
Ama denemelerde vatandaşlık biraz karışık gelebiliyor. Karışık gelmese de günceller güncel olmuyor. Bu yüzden vatandaşlık netlerine de çok takılmayın. Düşük olabilir. Yani sekiz falan da olabilir. Buna çok takılmayın ama eksiğin varsa tabii ki çalış. Yani burada çalışma demiyorum. Sadece takılma. Ama şu da olabiliyor. Mesela vatandaşlığı yüksek yapıyorsun. Türkçeyi düşük yapıyorsun gerçek sınavda. O, onu dengeliyor. Muhakkak ki biraz yani bu ortalama yaptığınız netler de önemli. Genel kültürü nasıl hızlı çözeriz? Çok soru çözerek hızlı çözeriz. Bunu da sormuşsunuz. yirmi beş otuz dakikada herkes çözüyor zaten. yirmi dakikada bile çözülebiliyor. Her yerde aynı sorular var. Çözün. Bakın dün çözdüm. Lozan diye bir soru vardı. Lozan'da kapitülasyonlar kaldırıldı. Bugünkü sınavda da yine aynı benzer bir soru vardı. Direkt cevap o değildi ama içinde o geçiyordu. Böyle böyle ne oluyor? Daha önceki deneme analizimde de anlattım. Diğer ilk çektiğim. Yani bir yerde gördüğünü diğer yerde görünce daha hızlı çözüyorsun. Bu yüzden iyi oluyor. Bundan başka sorduğunuz soru var mıydı? Bakayım. Sanırım genel sorular bu kadardı. Şimdi ben bu denemede netlerimi hemen göstereyim. En sevdiğiniz. Türkçeden üç yanlışım var. İkisini zaten böyle çok arada kaldıklarımı yanlış yapmışım. Sorun değil. Zaten oluyor bu. Hani bu kadarına da full yapayım derdine düşmeyin. E, matematikten bir yanlışım var. Onu incelemedim henüz. Neden yanlış olduğunu. Tarihi zaten full çekmişim. Çok hani zor da değildi ama gerçekten dediğim gibi hani zor değil diye sınava yakın değil diye düşünmeyin. Evet, sınavda sadece bir tık daha fazla yorum sorusu gelebilir ama genel olarak böyleydi. Coğrafyadan mesela coğrafyası da güzeldi. Yani yine mesela on yedi doğru yapmışım, bir yanlış yapmışım ama güzel soruları vardı. Vatandaşlıktan da unutmuşum. Yani tamamen bu benim hatam. Unuttuğum için, hatırlamadığım için siz daha yükseğini bunun emin olun yapabilirsiniz. Bana soruyorsunuz bu zamanlar nasıldın diye. Genelde böyleydim. Yani ben artık Nisan, Mayıs'ta bu netlere çıkmıştım. Ama Mayıs'ta biraz işte hastalıklar falan onlar da oldu ama ona rağmen deneme çözmeye devam etmiştim. Arada doksana da düşüyordu, yüze de çıkıyordu, yüz altı da oluyordu ama genel olarak zaten yine böyleydim yani. Dün zaten bahsetmiştim. Şimdi soruya çok şu an yakınlaşmama gerek yok herhalde. Çünkü anlatmayacağım. Değinilmemiştir sorularını. Dün bahsettiğim gibi Rüştü Hoca'yı dinleyin. Altını çiziyorsun, ulaşıyorsun. Bu yüzden tek tek bunları incelemeyeceğim. Matematik sorularını da incelemeyeceğim. Yani mesela geometri ile ilgili çok soruluyor. Bence sınavlarda, sorularda gördükçe dönerseniz yeterli olabilir. Ama şöyle, ben mesela hiç geometri kitabı bitirdim mi hiç hatırlamıyorum. Yani matematiği bitirirken onu da bitirdim mi? Ben genelde Türkçe matematiği denemeler üzerinden geliştirdim. Burada mesela ne yapardım? Atıyorum bir analitik sorusu geldi. Gidip analitik sorularını güzelce yazardım. Çember geldi. Çemberle ilgili özellikleri hatırlamıyorsam giderdim bunun özelliklerine çalışırdım. Soru üzerinde kendimi geliştirmiştim.
Tarihten yani deneme genel olarak iyiydi. Dediğim gibi gerçekten Türkçesi de matematiği de sınava bence yakındı. Çünkü hani çok dediğim gibi zor soru yok. Temiz net sorular var. Ama böyle güzel sorular var. Yani uzun, güzel, temiz, net sorular var. ÖSYM'de böyle soruyor. Tarihten bunlar zaten bilgi soruları. Dediğim gibi anlatmıyorum. Analiz videomda izleyin. Mesela burada gördün Rumeli Beylerbeyliğini işte birinci Murat kurmuş. Anadolu Hisarı birinci Beyazıt zamanında. Bunları da mesela bilmiyorsan yan yana yazarsan daha böyle senin için kalıcı olur. Islahatlarla ilgili çok soru soruyorsunuz. Şimdi ıslahatlar ÖSYM böyle soruyor genelde. Şimdi biz hani diyoruz ya hangisi Mecit zamanında, hangisi Abdülaziz zamanında. Ben de öyle ezberliyordum. Şu an olsa yine sizin yaptığınız gibi yaparım ama ÖSYM genelde Tanzimat dönemini bir soruyor. Yani Mecit'le Abdülaziz'i ayırmıyor. Ben de çok belirgin şeyleri yine de ezberliyordum Abdülaziz ve Abdülmecit diye. Ama çoğu şey genelde hangisi Tanzimat dönemi arasında değildir demiş. Sanayi Nefise Mektebi'nin açılması ikinci Abdülhamit zamanındaydı. Yani Tanzimat dönemi değil. Bunu zaten kodlama videoma almıştım. Bulgaristan'ın bağımsızlığını kazanması, Girit'in Yunanistan'a katılması, Meşrutiyet'in ilanı zamanında B B G diye kodluyorduk. Bosna Hersek, Bulgaristan, Girit bizden çıkıyordu. İnkılap kodlamalarında anlatacağım. Burada fiilen sona ermiş demiş zaten. Mondros'tu. Hani diğerlerinden de bulabilirsiniz. Doğuda Ermeni Devleti vesaire. Fiilen sona ermesi Mondros, Mudanya'da hukuken, U'dan zaten çıkarabilirsiniz. Hukuken sona eriyordu. Yine inkılap kodlama videosunda anlatacağım. Misak-ı Milli Kopsar diye kodluyorum. R referandum, referandumu da A B diye kodluyorum. Yani Araplar, Batı Trakya ve Elviye-i Selase. Yani diyor ki Misak-ı Milli'ye göre halk oylaması yapılacak yerler. Batum var mı? Zaten Kars, Ardahan, Batum, Elviye-i Selase. Batı Trakya'da var. Arap Yarımadası da var. Bu şıklarda yok. Cevabımız Edirne. Bu soruda kronoloji sormuş ama ben farklı bir şeyi burada yazmışım. Gazi Mustafa Kemal diye Gümrü, Moskova, Kars sırasıyla şeyin doğu sınırlarının kesinleştiği, yani kesinleştiği Kars, ilk Gümrü, doğu sınırlarının çizildiği anlaşmalar Gazi Mustafa Kemal, Gümrü, Moskova, Kars. Kurtuluş Savaşı'nın askeri aşamasının sona ermesi Lozan'la olabilir mi? Olmaz. Çünkü Lozan bir barış anlaşması. Askeri safhası, askeri aşaması ne zaman biter savaşların? Ateşkeslerle biter. Bu yüzden bu olamaz zaten. O da hatta zaten burada Mudanya mıydı o? Mudanya ateşkesti. Bundan sonra da Lozan. Yani savaşlarda hep böyledir. Önce bir ateşkes yapılır, sonra barış anlaşması yapılır. O yüzden bu zaten buradan olamaz.
Bir de sınavlarda şöyle gelir. Bir yerde Hatay'sın, Hatay'ın elden çıkması der. bin dokuz yüz otuz dokuz zaten biliyorsunuz. Pardon, ana vatana katılması, çok özür dilerim. Hatay'ın ana vatana katılması bin dokuz yüz otuz dokuz. Burada da Türkiye-Suriye sınırının son şeklini alması der. Yani oradan da soruyu sorabilir, buradan da. O yüzden böyle hani şeyleri de bilmek gerekiyor. Sanırım notlarımda vardı Atatürk dönemi gelişmeler, çağdaş notlarımda. Notlarım bu arada açıklama kısmında. Notları sormuyoruz değil mi? Bu Litvinov Paktı mesela böyle basit gibi gelir ama yani gelebilir, sorularda gelebilir. Atatürk dönemindedir diye gelir. Ama diğerlerinden hani eleyerek de bulabilirdiniz. İşte tek dereceli seçim, Kıbrıs sorunu, bunlar Atatürk dönemi değil diye eleme yöntemiyle de bulabilirdiniz. Ama bence bunu bilmekte fayda var. Dönemsel olarak da çok soru gelir. Bu arada şurada kapitülasyon dediğim de buydu. Kapitülasyonların kaldırılması Lozan'dadır. Yani zaten mesela dün de çözmüştük, burada da çözdük. Tekrar buna döneyim. Dönemsel bazda gelir. Nutuk Atatürk'ün gençliğe, pardon Samsun'a çıktım demesiyle başlar. yirmi yedi gençliğe hitabesiyle biter. Bu yılları kapsar. Az çok kronoloji bilgin varsa zaten Millet Mektepleri yirmi sekizde galiba bunun dışında olduğundan soruyu bulabilirsin. Çağdaş'tan çok korkmayın. Gelirse zaten böyle gelir. S S C B diyor. Doğu'da egemenlik kurdu. A B D ne yaptı? Şimdi A B D Monroe doktrini niye yapsın ki? Tam tersine bozar bunu. Yani yalnızlık politikasıydı. Bana kimse karışmasın, ben de kimseye karışmayayım diyordu. Ama S S C B doğuda egemenlik kuruyorsa A B D durur mu? Durmaz. Bu yalnızlık politikasını bozar. Bu yüzden A B D bunu yapmış olamaz. Balfour Deklarasyonu pardon bin dokuz yüz kırk sekizdi galiba. E, İngiltere e, bir Yahudi devleti kurma sözü veriyordu. Pardon bu bin dokuz yüz pardon bin dokuz yüz on iki idi. kırk sekizde de kuruluyordu İsrail devleti. Yani sözünü vermesi daha önceydi. Birinci Dünya Savaşı zamanındaydı. Daha sonra da bin dokuz yüz kırk sekizde de kuruyordu. Bu da zaten onunla alakalı. Yani burada bilmiyorsan da başka yerde gelecek. Yani cevap da burada A B D'nin yaptığı S S C B'ye karşı Truman doktrini. Şimdi baktım arkadaşlar bin dokuz yüz on yedi Balfour Deklarasyonu. Çünkü bin dokuz yüz on dört on sekiz zaten savaş yılları. Dediğim gibi bu Birinci Dünya Savaşı zamanındaydı. Bunu unutmayalım. Coğrafyaya bakayım hızlıca. Buraya da Samsun yazmışlar ama şıklarda burada Samsun bile yok. Ondan işaretlemişim. Coğrafyadaki sorular da temiz ve güzeldi. Şu sorularda grafik sorularında yine uzun uzun anlatmak istemiyorum da yine böyle kelimelerden çıkarırsınız. Verim nedir? Bir şeyi ekersin. Yani yüz ektin sana yüz elli verdi, verimlidir. Ama yüz ektin sana elli verdi, verimsizdir. Burada sadece toprağı kullanım alanından verimi çıkaramayız. Yani verim soruları çok gelir. Bir yerin verimli olması için sen az ekeceksin, çok ürün verecek. Böyle bir şey.
Vatandaşlık dediğim gibi zor değildi. Tamamen benim unuttuğum için yanlış yapmışım. Bu yüzden siz vatandaşlığı biraz daha iyi yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Mesela bu yazılı soru aslında çok net bildiğim şeylerdi bunlar ama hepsini unutmuşum. Eğer böyle sınava girmeyi işte düşünürsem ki gireceğim zaten de belki son bir ay okurum, zaten aklıma gelir. Şurada şimdi bir kodlama söyleyeceğim. Notlarım kısmında tavsiye linkler diye bir tane link var. Orada Taner Hoca'nın kodlamaları var. Muhtemelen bu Cumhurbaşkanlarının orada olmayabilir ama siz o Taner Hoca'dan yine bulursunuz. Burada ben sınavda niye yanlış yaptım? Mustafa Kemal ile İsmet İnönü'yü en önemli cumhurbaşkanlarını unutmuşum. Şimdi Cumhurbaşkanlarında bunu yazıyoruz. İlk ikisini Mustafa Kemal, İsmet İnönü. Sonra C C C Celal Bayarlar, işte Cemal Gürsel, Cevdet Sunay. Sonra fakat saat T. Ben gitmişim sınavda şöyle yazmışım. C C C fakat saat. Soru şu, altıncı Cumhurbaşkanı'nı soruyor. Ben getirdim bunu yaptım ama tabii ki başta Mustafa Kemal ve İnönü var. Bunu zaten bileceğiz yani. Şimdi o bayağı uzun zaman geçti diye unutmuşum ama bunu bile yine iyi hatırlamışım bence. Bunu yazdın, altıncıyı soruyor. Yani Fahri Korutürk'tü cevap. Bakıyorum hemen. Evet, Ceyhan'dı. Bunu peki C C C'leri nereden bulacağım? O da zaten alfabetik sıra. Bayar, Gürsel, Sunay. Bu kodlamayı da yazın, Taner Hoca'dan öğrenmiştim. E, tavsiye linklerden Taner Hoca'nın diğer kodlamalarına da muhakkak bakın. Güncelleri de Instagram'da paylaşacağım. Yalnız Instagram hesabım sadece K P S S'ye yönelik değil. Lütfen Instagram'da sadece böyle K P S S için gelip de sonra niye K P S S ile ilgili paylaşım yapmıyorsun diye bana tuhaf tuhaf laflar söylemeyin lütfen. Sadece öne çıkarılanları ekliyorum. Takip etmek istemeyen olursa hani bakıp da çıkabilir. Onun haricinde şu anda söyleyeceğim bir şey galiba yok. Normalde yarın bir tane daha deneme analizimiz olacaktı. Fakat pazartesi malum iş başlıyor. Bu yüzden işle ilgili işte hazırlıklar yapmam gerekiyor. Video çekmeyeceğim yarın. Haftaya yapabilirsem kodlamaları çekerim. Haftaya olmasa da biraz daha kodlamalara devam edeceğim. Son üç ay kala ne yapılmalı belki ondan. Belki işte stresle ilgili ne yapmalıyız. Bu tarz videolar inşallah fırsat buldukça gelecek. Görüşmek üzere.